Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte maalesef ki videoyu birazcık geç başladım. Çünkü geri zekalı dokunmatik sayesinde birazcık şey oldu.
O nasıl oldu lan? Harbiden.
Dokunmatik ediyor işte, yanlış yerlere tıklıyor. Video durdu bir anda, kayıt durdu.
Onu demiyorum, onu demiyorum.
Ben onu demiyorum kanka.
Onu demiyorum.
Oh. Boku yedi.
Ee, ben iki saatlik taraflı yaptım ama şimdi kara deliğe ver.
Onu sana bakmış. Ya Kled lazım bana ya.
Emir ağlama abi kulüp lazım.
Ya bir Kled daha gelirse Kled üçlüyorum.
Ben
Çünkü yes, Kled geldi. Kled geldi be. Ee, hangisi? Statik hançer. Ziggs. Şimdi bana üç tane daha Ziggs gelirse ben Ziggs üçlüyorum. Ee, iki tane daha Poppy gelirse Poppy şey yapıyorum. Üçlüyorum. İnşallah Poppy gelir bana. Hayır ya, Tristan'ım öldü. Şu kendinden benim Tristan'ımı öldürdü. Şerefsiz. Tristan'ımı öldüren bundan sonra uç.
Ne oluyor ben anlamadım ki.
video.
Neyse.
Ne var mı bari?
Var var.
Var. Bayağı izleniyor.
İyi güzel.
O sırada benim izlenme sayısı. Şimdi bunları satamam. Bunu kilitleyeyim ben. Çünkü Lulu'yu bir sonraki tur alacağım. Çünkü haylaz. Onunu
Hadi bütün ruhları kullanalım.
uçtum caddelerden, sıkıldım sahtelerden,
Bilemedim ya Tristana.
Sana kalmış.
timsah kahve sandan, hayatımı sorgularken, çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime, dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene.
Ya hayır yani olur da kimsenin engellendi. Bana içeriden vurmaya başlamış biraz. İskelet geçti gözüme.
Lulu'nun ay Teemo niye sayılmıyor?
Yok delerden, psikologum sahtelerden, timsah katlemezsem ben hayatımı sorgularken çek silahını daya göğsüme, karşı uykun nesime.
Ne makrosu var?
Vallahi Tristana sayesinde kazanabiliriz. Hadi Tristana, seninle kazanabilirim. Tristana'yla kazandım. Tristana'yla kazandım. Üç yıldızlığı yendi Tristana. Nick ama ölümcül olmaz. Dikenli yelek ne işime yarayacak?
Baktım.
Ay az öncekine ben niye...
Kim o?
İyileşen eşya örsü.
İyi dedi oynuyor.
Yok.
Babam kapının önünde, annem odasında sanırım. Like zombi beni dövüyor, haberim yok.
Hadi. <laughs>
Ayı olmuş.
Her yer zombi ya, olaya bak.
Aydınlatma lazım işte. Duvar şu anda amacını yitirdi yani. Tamamıyla.
Aydınlattığımızda tüm amaç okey ama.
Ee,
Birleşen eşya örsünü kazandım.
Ya yine mi amına koyayım zombi ya?
Nişancı ya bir tane daha yapıyorum. Oh yeah. Ziggs'e bunu vermek biraz garip mi oldu sanırım. Tristan'ım ölme. Tristan'ım ölme. Geç bu saatten sonra hiçbir şey yapamam. Tristana olsa bile. Hiç. Psikofil. Sen beni bayağı bir sıkmaya
Fener iyi oldu ha.
Hangi?
başladın.
Bizim Fener.
Seni bir dövmek lazım.
Tuttu mu?
Tek kılıcını buna veriyorum maalesef.
Ne yaptın da ne tuttun?
Guinsoo'nun hesaplaşması.
Şu dizaynı etrafa uygulasak sence nasıl olur?
Bilemedim.
Nasıl bilemedim. Ya yine mi köylü zombi ya? Of.
Tristan'a bölerse boku yerim.
üç yüz altmış.
Tristana nereye atlamış şu an?
Mal gibi kendimi de.
Yes! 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 Yes!
Etrafa hay eşek ölüsü gibi aydınlatmamız lazım.
Ben neden hasar?
Bunu alabileceğim bir şey var mı? Vallahi hiçbir şey benim işime yarayamaz şu, şu efsaneviler kadar.
Oğlum nasıl geçiyor bu oradan? Ha?
O yüzden ben efsanevi alacağım.
Sonunda ya.
Çünkü beş yıldız ve beş altın kazandırıyor. Ve bundan birisi alabilir, birisi hortlak gidiyorsa.
Bu bloğun rengi sarı değil miydi?
Böyle bir.
Ben mi salağım?
Hangi blok?
Ama bu çok gözlü canavara benziyor. Tekinsizdeki.
Hangi blok la?
Pembe olan.
Hayır.
Zik suçladım.
Bunun farklı farklı renkleri var.
Oğlum Zik suçladım lan. O ne lan? Aa. Aa parmağımı kütlettim. Aa yanlışlıkla parmağımı kütlettim. Aa. <laughs>
Bak bu kısım çok güzel bence.
Aa.
Bu şeker, bu şeker kamışları öküz gibi büyüyecek bu arada biliyorsun ama.
Kimse kalbini
Ya üstüne örümcek ağ
Üstüne,
senle hayatımı sorgula.
koyarsan, üstüne ip koyarsan büyümez.
üstüne ip koyarsan aynen. Dur koymam lazım.
Onu yaparız ya. Hatta dur hemen yapayım.
Şimdi Ernamler de arkada Minecraft oynuyor. Minecraft. Tristan ölemez. Tristan ölemez.
Bu mi yapsam lan?
Oha kule düştüm.
Geçen yaptığım komut bloğunun aynısı.
Kule zaten üç yıldız da bir de ne üçlemişim. Bir de Ziggs üçlemişim.
Single player.
Ziggs arkadan vuruyordu.
Şey komutu var ben de biliyor musun? Kendim yaptım.
Ne komutu?
Eğlence vakti geldi.
Hmm.
Şimdi birkaç tane.
Infinity Castle.
Çok iyiymiş.
Hadi son bir Poppy. Son bir Poppy lazım. Hadi Poppy lazım.
Oyuna ses dosyası aktarsak hatta müziğine kadar ekleyebilirsin.
Poppy, Poppy. Şu an Poppy'yi bekliyoruz. Poppy, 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 Poppy.
Ya ben zombi yanarken niye zombiye üç yüz altmış atmaya çalışıyorum?
Bazıları ismini komutan diye kaydetmiş gördüm.
İkimiz de kalsın.
Harikayız.
Baktığıma göre. Hiç kimse benden daha iyi komutan olamaz.
Poz ver.
Özellikle de T F T'de.
Poz ver.
Eren abi ayağım <laughs> niye bu kadar büyük? Eren abi.
Bilmiyorum Emir.
Bak. Eren abi.
Bilmiyorum Emir.
Eren abi bir bak.
Bilmiyorum Emir.
Ya bir bak.
Bilmiyorum.
Sizin de böyle abiniz olsun ister miydiniz? Bence istemezdiniz çünkü anladınız siz.
Ayıp.
Oo. Oy.
Uyusak mı? Phantom'lar geliyor.
Ya bana Poppy lazım.
Kullanalım.
Bir dakika.
Oo maşallah.
Hayret ya, millet.
Ne ping var.
Öyle bir ping var ki.
Ne yaptınız? Bilet işini ne yaptınız?
Ya Poppy üçleyeceğim. Poppy gelmiyor ya.
Ha, Serdar bir ayarlasın da göndersin şimdi.
Diğer Poppy nerede?
Abi teyzesi.
Abim dışarıda dedi.
Diğer Poppy kimde kimde? O ikinci oğlum.
Lan yatsana.
Çocuk da gelmiş diye kapıdan diye yazık diye. Oğlum karnım aç diye ben geldim desene makarna var diye yaptım.
Kime?
Bilgisayar almaya geldim dedim. Döndü gitti.
Kim?
Sen
He, aç değildim ki.
Ne bilgisayarını almaya geldin?
e, laptopu kalmış ya.
Emre'nin laptopunu mu almaya geldin?
He? Teyzesine gitmiş. Teyzesi de bizde demiş.
Ha ben
Balkonun kapısını açtım. Çöp bidonun kapağını açtım. Sen misin çöp bidonun kapağını açtın. Ne biçim koku geldi buradan kalktım. Aldı götürdü anasını. İyi ben gidiyorum.
Tamam baba hadi gel.
Hiç kimse gelmiyor. Diğer Poppy'yi arıyorum şu an sadece. Oh yeah, Poppy, Poppy, Poppy. Poppy üçleyeceğim. Poppy, Poppy. Oh yeah. Poppy, Poppy. Poppy üçleyeceğim. Poppy, Poppy. Oh yeah, Poppy, Poppy, Poppy. Oh yeah, Poppy, Poppy. Oh yeah, Poppy, Poppy, Poppy. Poppy, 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 Poppy. No, actually. No, actually, no, actually, no, actually, no, actually. Şimdi min Poppy üçledim.
Ben bir bakıyorum.
Siz sıçtınız.
Video izliyorum.
Artı nasıl sabah oldu?
Hadi sıçtınız.
Bilmiyorum.
Artı nasıl sabah oldu?
Bilgim yok.
Senin yatağını
Poppy artık kalkan atıyor.
Benim yatağı niye kırdın abi?
Bana bir tek şu şey lazım.
şakası.
Ne spawn aldım.
Bana bir tek şu şey lazım şu an. Neydi o?
Oğlum bu lag ne? Senin lag ne asıl? Ablam var.
And your have
Oo benim internet ölüyor.
Bu kenden. Amber, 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 amber.
Hayır ya. Hayır.
Ee, şimdi arkadaşlar şimdi bizim bir şey yapmamız gerek.
Hayır ya.
Ne yapmamız gerek? Şu an bana bir tek Timo lazım. Ve Timo o kadar zor çıkıyor ki Timo yüzde seksen ihtimalle çıkıyor.
Yüzde o kadar yani şey ki seksen aslında iyi de. Ama e, şu an efsaneviler daha gelmedi. Ve Timo başkalarında. O yüzden bana Timo lazım ama gelemiyor maalesef. Timo'yu aldıktan sonra Haylaz amblemi gelebiliyor. Haylaz amblemi var. Aa, bunu da yenersem yemin ederim götümden gülerim. Hayır. Benim Tristan'ımı kapmış. Çünkü benim vallahi alabileceğim bir şey yok. O yüzden ben bunu alıp gidiyorum. Garen. Belki bir şafak getiren gidiyordu. Nereden bilebiliriz? Şu an üçüncüyüm.
I am facing this.
<laughs> Tristan'ıma da veremiyorum.
Arkaya da uçmuyor ya. bir sekiz P V P.
Hadi oradan.
Ananın oyunum kasıyor.
Onun
Niye oyunum kasıyor?
<laughs>
Hamburger, cheeseburger, mac, mac, burger, hamburger, cheeseburger, big burger. Verebileceğim bir şey kalmadı.
Aynen.
Lulu'ya bundan sonra itemları vereceğim.
Aynen.
Oha! Piramidi bitirmişsin de bu ne?
Yine. Sprint atsana bir.
Ebesinin şeyi gibi hızlı koşuyorum.
Onu yenemezsem uçum. Tristan'ımı yenemezsiniz. Tristan'ımı yendi. Şu an yirmi bir canla dayanmaya çalışıyorum.
Şuraya yanlış blok koymuşum bak. Düzelttim bıraktım. Böyle bir adamım ben.
Tristan'ı üçledim.
Bu arada buradaki dizayn okey bence ya. Ne diyorsun?
Tristan'ı üçledim. Bunu yenemezsem hayvanım bu, bu arada.
Ne gibisi oğlum?
Bak büyüyor.
Ya oğlum büyümesi daha iyi dur. Bazıları büyük olacak, bazıları küçük olacak.
Ya şu Timo bir gelmedi ya.
Sen mi uçuyorsun, pingin mi var benim?
Ben uçmuyorum. Büyük ihtimal pingim var.
Ha.
Hele hele hele.
Pardon da unutmayacağım lan benim ne bokuma yarayacak? Neyse en azından Tristan'ı hoşladım.
Ya oğlum.
Ve Tristan'ım hayvan gibi vuruyor.
Çok hızlıyız ya. Bak piramit.
Tristan'ım şu an hayvan.
Bak arkanı dön oyun kasmaya piramit tarafına bakıp zıplayarak koşmaya başla oyun kasıyor.
Benim pinge bakar mısın?
Tristan şuraya atlasana işte ya.
Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ne oldu?
Pingimle birlikte video alıyor.
Aa ananı ejderle savaşıyoruz.
Ananı avradını.
Oğlum sıçabilirim la. Ben bunu kilitlerim.
I can't stop.
Çünkü kendini işleyeceğim. Tabii ölmez.
I can't stop.
Bu ne pardon da hayvan falan mı?
Hala yakalayamadı. Ananı avradını fırlatıcılar bitmiş. Ananı satayım.
Kanı susamış.
<laughs>
Kendini işledim. Herkesi üş.
Biri arıyordur. Alo anneanne. Aç diyelim.
Yine yanlışlıkla kayıt durdu.
Tamam. Tamam anneanne.
Kanı susamış.
Annem odasında.
Maalesef ki şimdilik bunu koyacağım.
Tamamdır.
Ananı sıçabilirim ben bunda.
Tamam.
Çünkü on canı kalan bir tek ben varım.
Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper, hamburger, cheeseburger, Big Mac. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Bilmiyorum öyle V S.
Facebook sanalında mıyız Cemile?
Lan ipler kırıldı buradaki. Ne yapıyorsun?
Cemile Facebook sanalında mıyız?
Yok yok.
Sen gelsene be.
Tristan'ım bir kişi yanmadan öldü.
Yok gelmeyeceğim de iki tane.
Hayır!
Emir niye bağırıyorsun?
Öldüm ya.
Allah Allah.
Üçüncü Böyle oyunun tanısını ya.
Yani ben videoda böyle varsam takipçilerim bana ana bacı küfür ederdi büyük ihtimal.
Bana küfür etmiyorlar. Edemiyorlar daha doğrusu çünkü ben daha çocuğum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Hepinize bye bye.
<laughs> Kolaydı.
Kendinize iyi bakın canlarım.